Merhaba arkadaşlar. Nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum ama bir tane arkadaş var da. Yani hem kendi emeğin bir şey denilmesin istiyor hem de bize emeğimize bir şey diyor. Kanka olduğumuzu söylüyor ama kanka değiliz. Sadece o kendisi kanka olduğumuzu sanıyor. Hayatımda neredeyse hiç görmediğim biri. Yani bir tek videolardan tanıdığım, sesini bile doğru düzgün duymadığım biri ve bana küfür ediyor. Öldürürüm diyor. Hadi bunları izleyelim bence.
Kanaldan git git. Lan yeter artık, git ya. Bu cidden. BARİTO yürü git. Yemin ederim şimdi söveceğim şimdi sana ya. Emeğime kötü diyorsun. Öldüreceğim seni çocuk. Ben de senin emeğine kötü desem bir şey olur mu lan? Arkadaşlar Barito'yu banlamayın. Ben banlama dediğim zaman niye banlıyor? Bir şey diyecektim adama. BARİTO bak şimdi. BARİTO ile Emirhan. İkiniz de kanaldan gidiyorsunuz. Eğer gitmezseniz sizi kanaldan gizleyeceğim. Ve artık buraya bir şey yazsanız o gözükmeyecek. Tamam, açtım. Yani kardeşim, seni kanaldan gizlediğim zaman yorum atsan, yayına bir şey yazsan gözükmeyecek. İlyas Karaköy. Ha, İlyas hoş geldin aga. İzle. Ulan eskiden biz kankaydık. Şimdi bana benim emeğime kötü diyorsun. Bir de benim kitleme çocuk diyorsun. Ulan ben video... Umurumda değil. Siktir git amına koyayım. Ulan geri zekalı bak şimdi. Ben videolarımı, yayınlarımı çocuklara özel değil yapıyorum. Çünkü videolarda ve yayınlarda böyle küfür oluyor. O yüzden çocuklara özel diyorum. Pardon, çocuklara özel değil diyorum. Lan ya ben niye bütün cümleleri yanlış diyorum?
İşte böyleydi. Özellikle de o siktir lan dediği yerde çok kudurdu ya. Vallahi çok kudurdu. Şuradan da bir yorumlarımı göstereyim. Neyse arkadaşlar, bu kadar da bir gelişme olursa bu konuyla alakalı size ileteceğim. Bay bay.